Herkese selam, ben Ece. Bu arkada görmüş olduğunuz yaramaz da Maviş. Herkese selam, ben Ece. yirmi bir yaşıma girmek üzereyim. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. yirmi altı Şubat Cuma günü Polonya'nın Opole kentine Erasmus Öğrenci Değişim Programı ile gidiyorum ve bu benim hayatımın ilk yurt dışı deneyimi olacak. Aslında YouTube kanalımı açmamın en temel sebebi de bu. Bu süreçte yaşadıklarımı, orada yaşayacaklarımı, edindiğim faydalı bilgileri, sizlere yol gösterebileceğini düşündüğüm şeyleri burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem Erasmus'la ilgili, hem Polonya ile ilgili, hem gezdiğim diğer Avrupa ülkeleriyle ilgili sizlere faydalı bilgiler e, verebileceğimi düşünüyorum. Çünkü deneyerek, görerek edindiğimiz şeyler aslında e, insanlara yol gösterici olabiliyor. Aynı zamanda kendime de bir video günlüğü oluşturmuş olacağım. Arkadaşlarım ve ailemin de ben oradayken neler yaptığını görmelerini düşünmek beni mutlu ve motive ediyor. Eğer siz de neler yaptığımı görmek istiyorsanız ve faydalı bilgiler edinmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorumlarda merak ettiklerinizi sormayı unutmayın. Bu şekilde daha interaktif olarak birbirimize daha çok yardımcı olabiliriz diye düşünüyorum. Aynı zamanda bölümüm İngilizce öğretmenliği olduğu için burada dil öğrenmekle ilgili e, videolar da paylaşmak istiyorum. Çünkü biliyorum birçoğumuzun bu konuda problemleri var. Ama hiçbiri aşılmaz şeyler değil. Mutluluğum paylaştıkça çoğaldığına inanıyorum ve şu an kendimi gerçekten çok mutlu ve heyecanlı hissediyorum. Eğer siz de benim bu duygularıma ortak olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk videom olduğu için heyecanlı şekilde konuştuysam, kelimeleri yanlış söylediysem lütfen kusura bakmayın. Umarım beni tanıdığınızda sevmişsinizdir ve sevinmişsinizdir ve umarım beni daha yakından tanımak istersiniz. Şimdilik hoşça kalın.